Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize tekrardan merhaba. Ben Umutcan, bildiğiniz üzere. Bugün sizlere arkadaşlar çok güzel bir panel buldum, yani kendim de kullanıyorum şu anda. Paneli şöyle size tanıtayım arkadaşlar. Panelin adı arkadaşlar SMM Full. Panele girdikten sonra arkadaşlar şöyle yeni sipariş ekranı var bildiğiniz gibi. Zaten tüm panellerde var bu. Arkadaşlar çok güzel bir panel yani benim gördüğüm kadarıyla. Çok güzel servisleri var yani. Onun haricinde arkadaşlar yeni sipariş bölümünün hemen altında siparişlerin bölümü var. Siparişleriniz geciktiyse veya gelmediyse herhangi bir sorunda şurada destek bölümü olması lazım, bir saniye. Aha, destek bölümü var arkadaşlar. Oradan sipariş kodunu yazıyorsunuz, konuyu yazıyorsunuz, iptal diyorsunuz. Direkt siparişinizi iptal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakiye eklemek için şöyle bir tık var arkadaşlar. Buradan güvenli ödeme yapabiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar şöyle panel kiralayabiliyorsunuz mesela. Kendinize kendi panelinizi kiralayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bu şekilde. Yani ondan sonra arkadaşlar referans bölümü var. Kendi referans kodunuzu, linkinizi yani paylaşarak, yani arkadaşlarınıza, çevrenize paylaşarak arkadaşlar onların her bakiye yüklemesinde yükledikleri bakiyenin %5'i sizin hesabınıza yatıyor arkadaşlar. Yani sizin bilginiz olsun dedim. Yani ondan sonra arkadaşlar şöyle nasıl desem, işte davet et kazan, başka da bir şey yok arkadaşlar. Ben size panelin linkini arkadaşlar katacağım, açıklamaya katacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.